Hadi arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Hadi sen de söyle. Arkadaşlara merhaba de. Bugün size merhabamızı böyle yapıyoruz. Merhaba arkadaşlar.
Bakın bak. Bu prenses için.
Bakın ya Afra. Evet, Afra kedicik oldu.
Bu prenses için.
Evet. Bugünkü kediciğimizi de Afra'nın kedi kostümüyle birlikte yapmaya karar verdik. Doğru mu Afra?
Ama elbise olmadı ya.
Evet, doğru. Hadi bakalım. Yeni almış olduğumuz yapboz serimize tekrardan kedicik serimizle devam edeceğiz ama bu kediciğimiz e, biraz daha zor değil.
Zaten elbisem var.
Çünkü geçenki videomuzda bin parçalık hatırlarsanız kedicik videomuz e, inanılmaz derecede zorlu geçmişti bizim için. Ama Afra şu anda bu biraz daha,
Çünkü ilacım var. İlacımı aldım ben. Hastayım çünkü. Diyemem Ceylin'e.
evet, Ceylin'e gidemeyiz. Çünkü niye? Hastayız.
Ama belki de diyemez.
Kim gelemez?
Belki de diyemez ama.
Evet, doğru diyorsun. Peki dedilemiş.
Kedimiz
Evet.
Kedimiz.
Aferin. Arkadaşlar bu arada kızımız Afra Hanım.
Bakın bak.
Afoş yani sizin. Evet, bak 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 bak. Bak.
Miau.
Miyav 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 miyav.
Miau. Bu kediyi taktınız diyorsanız alkışlayın.
Çok bu kedi çok tatlı. Maşallah benim kızıma. Hadi bakalım. Benim
Canım bunu almasın bence. Saklayayım ben.
<laughs>
Bu benim bence.
e, ona veremezsin.
Olmaz, ona veremeyim.
Onda gitsin e, kendisine annesi alır mı diyorsun yani? Öyle mi düşünüyorsun?
Evet. Ben ayırım tabii ki de ayırım.
Tabii ki de, tabii ki de kızım. Ama keşke bir tane de Ceylin'i alsaydınız eğer o kadar şeyse. Ya Ceylin senden görüp ha.
Ama Ceylin'e yok ama.
Ama ağlarsa niye? Çünkü bunu teyze sana almış, değil mi?
Evet, Ceylin'e ayamaz.
Tamam. Hadi bu faslımızı geçtikten sonra şimdi yapbozumuzu hızlı bir şekilde bitirelim. Arkadaşlar çünkü senin nasıl yapbozu bitireceğini merakla bekliyor kediciyi. Öyle değil mi kızım?
Nasıl mı yani?
Orası yani değil ama ben istersen sana birazcık yardımda bulunabilirim.
Tamam.
Olur mu? Tamam. O oranın. Artık o oranın. Şimdi. Şimdi bal kızım, bal kızım, bal kızım, bal, bal kızım, bal kızım. Şöyle yapalım istersen. Bak buradakilere şöyle, tamam mı? Şöyle, sanki şöyle şöyle olursa biraz daha güzel şeyler olabilir diye düşünüyorum Afra. Sence?
İki tane düzer var yani.
Tabii evet. İki tane gözleri varmış bu.
İki tane düzer olmasaydı keşke.
Neden?
Neden iki tane gözleri olmasaydı? Ama herkesin iki tane gözleri olur. Heh, onu da oraya koy.
Koyayım da.
Diğer bir üste koyarsan bence olabilir diye düşünüyorum.
Ama diğer gözü değişik burası.
Oraya değil, oraya değil.
Ama burası ne olmuş?
Bakabilir miyim bir? Şöyle yapsak olmaz mı? Olmaz. Olur. Oldu bak. Arkana da bir bak. Arkana da bak. Bak o parçayı ver bakalım. Bir o parçayı, diğer parçayı. Diğer parçayı sence nereye koymalısın Afoş?
Al bakalım.
Hadi bakalım.
Ama cinsi. Cinsi
Bak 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 bak. Bak buldu bak. Bak buldu bak. Bak buldu bak. Bak maşallah kızıma. Alkış alkış.
dayanmadım.
Daha yapmadık. <laughs> Tamam. Daha yapmamışız arkadaşlar. Öyle hemen alkış yok. Evet. Maşallah benim kızıma. Aferin benim kızıma. Bak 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 bak. Evet. Kızım çok başarılı bir şekilde geçiyorsun. Aferin sana. Çok güzel. O da oraya.
Tıbık tıbık tıbık.
Evet. Sakin ol. Bak böyle yapacağız. Bu buraya olmaz çünkü. Bak görüyor musun kızım? Bu buraya olmaz. Duydun mu?
Alkış.
Şimdi şöyle yapalım. Şu var ya, şu parça nereye ait? <laughs> Aferin sana. Maşallah benim kızıma. Bal kuşuma bak ya. Ya sen benim bal kuşuma bak ya. Bu parça nereye ait? Niye bozdun Afra? E neden öyle bir şey yaptın? Kızım. Neden öyle bir şey yaptın ki? Hadi bir daha yap hadi. Hadi ben de yardım edeyim. Bir daha yap.
Yapamam, yapamam, yazık olsun.
Kızım ama bak miyavı bitirelim. Arkadaşlar bizim miyavı bitirmemizi bekliyor. Aşkım o öyle değil bebeğim. Şöyle yapalım bak.
Onu kapatmıyor.
E, kapatmasın. Anneyle bizim bir işimiz yok ki. Dur bakayım. Bak.
Orası işte. Şu olmuyor. Kurdun işte, kurdun. Burası işte.
Kızım valla beni de şaşırttın.
Şaşırmasana.
Ama ne yapayım, şaşırttın.
Ben şaşırdım.
Bir anda bir anda bozdun Afra. Anlam verin.
Yanlışlıkla oldu.
Yanlışlıkla mı oldu?
Hı hı.
Tamam. Bu kedinin ağzı neredeydi? Burada.
Kızım burnu neredeydi bunun? O değil. Şu arkaya koymuş olabilir misin?
Anne işte bu. Kız yerde bu. Kız yerde.
Kız nerede kız? Bak o arkadakileri al.
Kız yerde.
Arkadakileri al gel.
Kız yerde. Bu. Kız burada.
Ama beni babayı üzdün kızım sen.
Yanlışlıkla oldu.
Tamam o zaman sen. Hadi gel devam edelim ama. Hemen düşme yok.
Yanlışlıkla oldu. <laughs> Baba tut burası. Burası değil mi acaba? Niye çıkartıyorum?
Çıkarmıyorum kızım.
Anne!
Ha.
Baba çıkartıyor.
Onu çıkar istersen kulağındakini çünkü sıcak.
Niye?
Bunanırsın. Heh, bak buldum, buradaymış. Gördün mü? Kızım.
Burada mı?
Hı hı.
Peki ben de bulayım. Burada. Ben de buldum işte bunu.
Aferin. Hadi. Hızlı bir şekilde bitirelim, tamam mı?
Buldum işte buldum. Anne, yavumu bozuyor.
Ben bozmuyorum kızım.
Anne bu bozdu bu. Bu bozdu.
Bu kim? Bu derken?
Ne? Ne? Erkek. Erkek mi? Erkek mi? Ya erkek mi?
Hayır.
Yavrum yoksa? Yavrum dedim.
Miu.
Bu onun mu gibi?
Bu onun değil gibi değil mi kızım?
O işte. Orası değil.
Neresi?
Yanlış televizyon oldu.
<laughs> Al hadi sen tak. Neresi? Burası mı?
O yok.
Hı.
Burası değil.
Burası mı?
Yok orası da değil. Yanlışlıkla oldu. Peki bu ya?
Canavar diyor.
Aa, canavar geliyor.
Hadi saklanayım.
Hayır, saklanmak yok kızım. Hadi bitirelim bunu. Gel.
Hemen canavar diyor, saklanayım.
Bu nerenin kızım? Bu buranın mı acaba?
Hemen bunu yapayım ki diyeyim yastığa saklanayım. Işığı da açayım orada.
Evet. Hadi bakalım. Sana bırakıyorum. Ben biraz zorlanıyor gibiyim kızım.
Niye benim yapmıyorsun?
<laughs> Şu şu şuraya olabilir. Aferin benim kızıma. Ya maşallah sana kızım.
Maşallah deme bana.
Niye?
Daha yapmadık çünkü.
Hı.
Deme. Burası mı yavru için?
Hı hı.
Puçi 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 puçi. Puçi puçi. Puçi puçi.
<laughs> Aferin sana.
Puçi puçi.
Kızım sana maşallah maşallah.
Puçi. Maşallah deme bana.
Neden?
Hmm, Sümeyye Afade.
Tamam Sümeyye Afra, tamam.
Sümeyye Afade hadi.
Sümeyye Afra. Sümeyye Afra.
Şunu bir kat takayım. Yeniden yeniden takayım.
Kızım bu buraya değil herhalde ya. Şu şöyle olacak.
Ağzıma soktum.
Ağzına mı soktun?
Hem de yırtılmış.
Hmm. Kızım ben buldum. Bak biz ne yapacağız biliyor musun?
Yırtılmış. Yırtılmış bu.
Tamam, o önemli değil. Gel. Şimdi bak. Yapbozumuzu tamamlayacağız ya. Bak. Biz tersten yaptığımız için biraz zorlandık. Arkadaşlar bizim düştüğümüz hataya siz düşmeyin. Kızım bunu şimdi ters çevireceğiz ama nasıl çevireceğiz?
Neden
Orası da meçhul.
Ne? Ne dedin?
Şöyle yapalım. Bir saniye kızım.
Niye?
Bir dakika ki. Şunu şöyle çıkaralım.
Anne! O çıkartıyor.
Bekle bir dakika, bir dakika. Şunu da şöyle yaparsak arkadaşlar. Evet. Tamam. Şimdi bu buraya. Tamam mı? Bu buraya. Tamam mı kızım? Bu buraya mı? Hayır yok. Bu buraya. Tamam mı meleğim?
Orası değil.
<laughs> Doğru diyorsun. Bu buraya mıydı? Şöyle mi?
Orası değil.
Nasıldı bura?
Burası değil.
Bura nasıldı kızım?
Burası mavi için denemedim. Burası değil, orası. Burası da değil, burası.
<laughs> Neresi? Burası mı? Bura mı?
Evet.
Bu da buranın değil mi?
Yok değil.
Buranın, buranın. Bak.
Akış.
<laughs> Akış değil. Daha bitmedi.
Niye? Akış da. Akış, akış.
Akış, akış. O nerenin? O nerenin? Bu buranın mı?
Yok boyun boyun. Yanlışlıkla söyledim.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Gerçekten bu nerenin Afra? Sence bu nerenin? Bu buranın mı?
Orası değil.
Burası.
Heh, orası.
Hı hı.
Orasını niye taktın?
Bura neresi?
Hmm.
Burası değil.
Ee, orası da değil. Ben bakıyorum hala. Burası mı? Bence orası. Burası.
Bence, sence, bence, sence.
Burası mıydı? Yanlışlıkla söyledim, burası değil.
Bu burasının değil herhalde. Şurasının olabilir mi? Hı.
Burası. Anladı.
Hı?
Anladı.
Anlamadım.
Anladı.
Anlamadım derdimi.
Anladı sıkayı.
Hı?
Anladı sıkayı. Anladı sıkayı.
Sıkıldın mı?
Anladı sıkayı.
Şimdi bak birazdan bitince çok mutlu olacağız. Çünkü kedimiz ortaya çıkacak. Bu buranın.
Değil mi? Oraya mı çıkacak?
Hı hı.
Orada mı çıkacak?
Hı hı.
Orada mı, oradan mı?
Evet, evet.
Bakayım, oradan mı çıkacak?
Tabii ki.
Annesinin mi çıkacak annesinin odana?
Evet. Hı hı.
Annesinin odana mı çıkacak o?
Aynen, aynen, aynen. Bak şimdi yavaş yavaş buluyorum ben kızım. Ama sen bana evet dövüşecek.
Dövüşecek mi?
Bak sen de bir kedisin. Böyle yerim seni.
Hı? Sen köpek misin?
Hayır tabii ki de kızım. Köpekler mi sadece yiyor? Aşkım o ne demek?
Kuş mu kuş mu olacak?
Hı?
Kuş bu kuş mu olacak yani?
O kuş bu kuş olacak yani, evet.
Ya bu mu dönüşecek? Onun kucağına mı girecek?
Hı hı. Kızım, hadi bana yardım et.
Miyo teyze işte.
Bak.
Çağıracak.
Bak buldum, gördün mü? Gördün mü bak?
Orası değilmiş.
Ama nasıl burası değil bak.
<laughs> İkisi mi?
Ya hadi ama sen de bana yardım et. Ora değil gibi. Ora değil. Bakabilir miyim?
Şimdi Miyavu dönüşecek. Yapıyoruz şu anda.
Oraya değil.
Ya baba söylesene. Burası işte.
Heh, aferin. Ama her şeyi de ben söylemeyeyim.
Dur.
Bazı şeyleri de sen bil.
Ya of, burası yokmuş. Heh, burada.
Bak. Gördün mü?
Ama şu ama şu sıkıldım. Ya uf, sen ama.
Ora olmaz.
Ya of. Anne!
Kızım ama ora olmaz. Belki de orasıdır, bilmiyorum.
Da. Burası değil. Vermedin çünkü. Burası işte takıyorum. Heh. Burası değilmiş.
<laughs>
Ya baba! Dönmesene. Yok. Bana ver.
Hadi bakalım. Biraz zorlanıyoruz değil mi kızım?
Vermiyor. Oyaman bir bir yapayım bunu. Çık. Verdim bile. Bunu koyuyorsun mu yani? Buraya mı takıyoruz? Ters çevirdim ama. Çıkarayım.
Bak bu kuyruk kısmı çıktı herhalde kızım, değil mi?
Kırmızı Balık döde kıvırı kıvırı yüzüyor.
Çığrıla çığrıla yüzüyor.
Balıkçı Hasan diyor. Odasına atıyor. Kırmızı balık döde.
Kızım bir dakika. Bir kalk bakayım. Bu parçası nerede bunun yahu?
Kırmızı kırmızı yüzüyor.
Bak bu buradaymış. Yok burada değil.
Kırmızı kırmızı yüzüyor. Balıkçı Hasan diyor. Ortasına atıyor.
Balıkçı Hasan Citak.
Kırmızı diyor. Ortasına atıyor. Kırmızı balık dövde. Kıvırı kıvırı yüzüyor. Balıkçı Hasan diyor. Ortasına atıyor.
Evet evet o oranın. Evet. Koy. Aferin, buldun.
Yok.
Hayırlı yaşa. Yok o oranın değil.
Kırmızı kırmızı
Kızım bir kalk bakayım. Burada yapboz eksikliği var. Kalk bakayım.
kırmızı kırmızı yüzüyor.
Peki.
Balıkçı Hasan diyor.
Kızım nerede yanlış yapıyoruz?
Ortasına atıyor.
Başka yok mu?
Yok.
Emin misin?
Kırmızı balık dövde. Aha burada.
<laughs> Hayır değil.
Poşet mi bu?
Aha burada. Kızım peki, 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 peki.
Kırmızı balık dövde. Kıvırı kıvırı yüzüyor.
Bu buranın değil ama. Şununla ilgili bir şeyimiz mi var acaba?
Kırmızı balık dönse. Kıvırı kıvırı yüzüyor. Balıkçı Hasan diyor. Ortasına atıyor. Kırmızı balık
Evet bak. Yanlış yapıyormuşuz kızım. Bak. Şimdi oldu. Bak şimdi bunu da buraya taktık mı? Şimdi oldu. Gördün mü? Bak bir tane yapbozu bulmamız bütün hepsini düzeltti. Bak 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 bak. Bu buraya değil. Şuraya mı acaba? Evet. O da oraya. Hadi bitiyor, hadi bitiyor. Alkış yapacağız hadi.
yapacağım şimdi.
Hangisini seçiyoruz ama?
Bak kızım bak, gördün mü?
Sıkıldım.
Tamam bitti bak. Bak.
Hayır hayır ben sıkıldım.
<laughs> Hadi koy bakayım. Hadi bakayım. Son son son. Hadi son.
Sen neden
Evet arkadaşlar, bu yapbozumuzun da sonuna geliyoruz. Afra takamadı.
Buradayım.
<laughs> Evet.
Yapacağım şimdi.
Evet. Hadi bakalım.
Ah, oley.
Oley. Şimdi son yapbozumuzu takıyoruz.
Söz.
Evet arkadaşlar, evet. İşte mutlu olduğumuz an.
Burası değil mi?
Evet, evet orası. Oley! Alkış yapıyoruz.
Hı?
Alkış yapalım kendimize ama. Koca bir alkış yapalım.
İşte niye bu serisi geldi? Şimdi,
Alkış yapmadın ama.
şimdi diyor mu?
Hayır, hayır, kendine neden alkış yapmıyorsun Afoş?
Diyor mu şimdi orada?
Hayır, gelmiyor. Çünkü burada güzel bir kedimiz oldu. Pıyıl pıyıl bir kedi. Bakayım. Bakayım, gel bakayım, yan yana gelin. Kediyle yan...
Burada mı çekiyor?
Hayır, orada değil kızım, gel hadi.
Dönüşüyor mu burada?
Hadi ki arkadaşlar.
Fokus, fokus, fokus.
Pıks. Kimse yok. Hadi arkadaşlara iyi akşamlar arkadaşlar diyelim.
İyi akşamlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Haydi görüşürüz.